KAYSERİ'NİN N'LERİNİ daha önce hiç duydunuz mu? İşte KAYSERİ'NİN N'LERİ programında bu sorunuza yanıt Anadolu RTV ekranlarında cevabını buluyor. Bu haftanın ilk konuğu Kayseri'nin siyaset dünyasına armağan ettiği ünlü isimlerinden Abdullah Gül ile başlıyoruz. Abdullah Gül 29 Ekim 1950 tarihinde Kayseri'de doğmuştur. Babasının adı Ahmet Hamdi Gül, annesinin adı Adviye Sataroğlu'dur. Kayseri Gazi Paşa İlkokulu, Nazmi Toker Ortaokulu ve orta öğreniminin Kayseri Lisesi'nde tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesine girdi. 1974 yılında mezuniyet sonrası aynı fakültede başladığı doktora çalışmaları için 2 yıl İngiltere'de kaldı ve 1983'te İstanbul Üniversitesi'nden doktor unvanını aldı. O dönem İTÜ Sakarya Mühendislik Fakültesi'nde 1992'de İTÜ'den ayrılarak Sakarya Üniversitesi'ne dönüştü. Endüstri Mühendisliği bölümünün kuruluşunda çalıştı ve aynı bölümde ekonomi dersleri verdi. 1989'da Uluslararası Ekonomi dalında doçent oldu. Abdullah Gül, 29 Ekim 1950 Kayseri doğumlu olan ve Türk ekonomist, siyasetçi ve Türkiye'nin 11. Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanlığı görevini 2007-2014 yılları arasında sürdürmüştür. Bu görevinden önce 4 aylığına 2002-2003 yılları arasında Türkiye Başbakanı olarak da görev aldı. 2003-2007 yılları arasında Başbakan Yardımcılığı ve Dışişleri Bakanlığı olarak görev almıştır. Gül, 1991, 1995, 1999, 2002 ve 2007 Türkiye Genel Seçimlerinde Kayseri Milletvekili olarak meclise girmiştir. Başlangıçta Refah Partisi'ne katılmıştır. Fakat bu parti 1998 yılında laiklik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemlerinden dolayı kapatılınca Fazilet Partisi'ne katılmıştır. Fazilet Partisi 1. Olağan Kongresi'nde genel başkanlık için Recai Kutan ile yarışmıştır. 521 oy alarak ikinci sırada katılmıştır ve genel başkan seçilememiştir. Gül, 2001 yılında kurulan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucular kurulu üyesi olarak partinin kuruluşunda önemli rol oynamıştır. AK Parti'nin 2002 Türkiye Genel Seçimlerini kazanmasıyla başbakan olmuştur. Gül'ün kurmuş olduğu 58. Türkiye Hükümeti Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasal yasağını kaldırınca Erdoğan 2003 Türkiye Milletvekili ara seçimleriyle meclise girmiştir ve başbakan olmuştur. 2007 yılına kadar Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olarak görev almıştır. 2007 Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı olarak seçilmiştir. Öğrencilik yıllarında Gençlik Örgütü ve Milli Türk Talebe Birliği bünyesinde yer aldı. Memleketi Kayseri'de Necip Fazıl Ekolü'nden Söğüt Fikir Kulübü'ne çalıştı ve bu ekolün ileri gelenlerinden Ali Biraderoğlu'nun fikri çerçevesinde bulundu.
1983-1991 yılları arasında İslam Kalkınma Bankası'nda ekonomi uzmanı olarak çalışan Gül, 1991 yılında yapılan seçimlerde Refah Partisi'nden 19. dönem Kayseri Milletvekili olarak TBMM'ye girdi. 1993'te Refah Partisi'nde Genel Başkan Yardımcısı görevine getirilen Abdullah Gül, 1995'te yapılan genel seçimlerde ikinci kez Refah Partisi 20. dönem Kayseri Milletvekili olarak da seçildi. 18 Nisan 1999 genel seçimlerinde Fazilet Partisi'nin 21. dönem Kayseri Milletvekili olarak da tekrar parlamentoya girdi. Partide yenilikçi kanat olarak adlandırılan milletvekillerinin desteğini alarak genel başkanlığı adaylarını koydu. 14 Mayıs 2000 tarihinde yapılan Fazilet Partisi 1. Olağan Kongresi'nde 521 oy alarak 633 oy alan Recai Kutan'ın gerisinde kaldı. Parti tabanının yenilikçi olarak adlandırılan kanadı geniş ölçüde desteklediğini ancak partinin henüz bir yönetim değişikliğine hazır olmadığını şeklinde yorumladı. 14 Ağustos 2001'de kurulan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin AK Parti Kurucular Kurulu üyesi olarak partinin kuruluşunda aktif rol aldı. Hakkında kayıp trilyon davasında fezleke hazırlandı. Milletvekili olarak dokunulmazlığını nedeniyle yargılanamadı. Gül hakkında fezleke dosyasına 2010 yılında takipsizlik kararı verildi. AK Parti Kayseri Milletvekili ve siyasi hukuki işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görev aldı. Gül, 3 Kasım 2002'de genel seçimlerinde Kayseri Milletvekili olarak da yeniden seçildi. AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasaklı olması nedeniyle 16 Kasım 2002'de 58. hükümeti kurmakla görevlendirildi. Türkiye'nin 58. hükümeti Başbakanı Abdullah Gül tarafından 18 Kasım 2002'de kuruldu. Recep Tayyip Erdoğan'ın 9 Mart 2003 Siirt Milletvekili yenileme seçiminde meclise girmesinden sonra Abdullah Gül başkanlığındaki 58. hükümet 11 Mart'ta istifa etti. Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında 14 Mart 2003'te kurulan 59. hükümette 2. AK Parti hükümeti Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı olarak görev aldı. 3 Ekim 2005'te başlayan Avrupa Birliği müzakereleri için birçok yetkisini baş müzakerecisi olarak Ali Babacan'a devretti. 24 Nisan 2007 tarihinde yapılan AK Parti grup toplantısında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından 11. Cumhurbaşkanı adayı olduğunu açıkladı. Abdullah Gül 28 Ağustos 2007 tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin 3. turunda 339 oy alarak Türkiye Cumhuriyeti'nin 11. Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Böylece Nisan 2007'de başlayan Türkiye'nin 11. Cumhurbaşkanı seçim süreci sona erdi. Abdullah Gül 28 Ağustos 2007'den 28 Ağustos 2014 tarihine kadar Cumhurbaşkanlığı görevini sürdürmüştür.
2012 tarihli resmi gazetede yayımlanan 6271 sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu ile görev süresi 7 yıl olarak netlik kazanmış oldu. 2008 Ağustos'unda Kayıp Trilyon davasında Necmettin Erbakan'ın sahtecilik sebebiyle aldığı ev hapsi cezası Abdullah Gül tarafından anayasada geçen sürekli hastalık kapsamında affedildi. Kayıp Trilyon davasının sanıklarından biri olan Gül, milletvekili olmasından ötürü yargılanmamış, daha sonra Cumhurbaşkanı seçildiğinde başsavcılık tarafından kovuşturmaya gerek olmadığını karar verilmişti. 21 Ağustos 1980 tarihinde Hayrünnisa Gül ile evlendi. Gül'ün Ahmet Münir, Kübra ve Mehmet Emre adlarında 3 çocuğu dünyaya geldi. İşte Kayseri'nin bu haftaki KAYSERİ'NİN N'LERİ programında Abdullah Gül'ü konuştuk. Haftaya bir başka konuğumuzla yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.